Selamlar millet, ben Xeonen ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve her zamanki gibi tek oyun. Ölürsem öldüm, kalırsam kaldım.
Ne oynuyorsun şimdi?
Rock of Ages. Rock of Ages, böyle Dashcraft. Böyle
Taş gibi dimdik oyun.
aynen öyle olsa yuvarlak ya oyun.
Ah be.
Şimdi vebayla mücadele edeceğim. Karşındaki düşman veba, plague. Ve Viyana'dayız. Ben de Sifilis'im. Şu şey var ya, sürekli olan daş yuvarlamak zorunda kalan amca.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin Erdem? Mitolojinin en ünlü gerzeklerinden biridir kendileri.
Sürekli taş yuvarlamak zorunda olan bir tanrı hatırlamıyorum.
Tanrı değil zaten, Titan.
Öyle bir şey de hatırlamıyorum.
Hiç mi?
Google'a yazacağım şimdi bak. Sürekli taş sürüklemek zorunda kalan.
Titan. Ama titiyor. Öyle böyle değil. Hani Titan. Çok fena Titan.
Kalan amca diye yazdım. 9 canlı İbrahim amca çıktı.
Yok, İbrahim amca değil. Yani İbrahim amca olmasını ister miydim? İsteyebilirdim aslında ama İbrahim amca değil.
Yok. Oha, bu adamı otobüs çarpmış. Sonra arkasından gelen cip 800 metre sürüklemiş ve adam yaşıyormuş.
Çünkü o 9 canlı İbrahim amca.
Maşallah. Baş kapı. Yok sadece kalın amca demeyeyim ya da.
Ya bu Titan cezası şu. Bir yerden taş yuvarlıyor tepeye. En tepeye gelende taş geri düşüyor. Ha niye geri zekalı gibi paso yuvarladığını sorma bana.
Yok, çıkmıyor. Neyse.
Titan diye arat.
Titan diye arattım, yine gelmedi.
Hani kendisi Titan'dır çünkü.
Sisyphus. Sisyphus. Sisyphus.
Silifus ya da
Sisyphus.
sessiz, sisli.
Sisyphus. Sisyphus. Sisyphos.
File yakalandık neyse. Hadi be. Yalnız amca benim defansı geçti. Benim kaleye doğru ilerliyor. Biraz da biz de ekstrem yollar deneyelim değil mi? Hop. Büyük ihtimalle bu maçı da alamayacağım. Bu da mı gol değil olacağım? Buldum Erdem.
Hmm, okuyorum.
K, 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 K. Ama ölüm benden hızlı olabilir. Erdem, bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?
Ben yemek yiyeceğim. Sonra da koşuya gideceğim. Tamam mı?
Erdem, bir ihtimal daha var, o da yemek mi dersin?
Bence güzel bir ihtimal.
Bunu aldık aldık, alamadık, gitti oyun. Alamadık. Oha, o da alamadı. Ondan hızlı gidersem alma şansım var. Ki ondan hızlı da gitme şansım var. Hop. Asiktir. Yanlış yerden gittim. Ama alma şansım var. Evet Erdem. Vebayı taşın altında bıraktım.
Oha.
Veba sizlere ömür. Ve millet şu anda gece olmakta. Herkese iyi geceler, iyi eğlenceler.